Türkiye gündemi her gün yeni bölümü yayınlanan bir gerilim dizisi gibi. Kötü adamlar her gün bir başka dehşet yayıyor. Seyirci e bu kadar da olmaz artık diye yatıp sabah daha fazlasıyla uyanıyor. Artık şunu görmemiz lazım. Erdoğan bunları yapmak zorunda. Dünyayı yöneten otokratların paylaştığı yazılı olmayan bir kullanım kılavuzu var. Bu kullanım kılavuzu onlara tahtta kalmak istiyorsan en ufak muhalefeti bile bağışlama diyor. İktidarında bir çatlak açılırsa herkes cesaretlenir diyor. Sakın yumuşama, devrilirsin diyor. O yüzden sana tetikçilik yapan bir bilirkişiyi aslanların önüne atamazsın. Atarsan yeni tetikçi bulamazsın. Sana meydan okuyan gazeteciyi bağışlayamazsın. Bağışlarsan diğerleri de cesaretlenir. Sana kılıç çeken teğmeni orduda tutamazsın. Yoksa yeni kılıçlar çekilir. Otokrat tahtını koruyabilmek için paranoyak ve acımasız olmak zorundadır. O yüzden niye gazetecinin evini bastınız, ifadeye çağırırsınız gelirdi yakınması nafiledir. Otokrat ev basarak ibret dersi verir. Bu yaptığınız hukuksuzluk çıkışı da boşunadır. Otokrat gücünü hukuktan değil, sopadan alır. Sandığı getir de gör gününü tehdidi işe yaramaz. Çünkü otokrat kaybedeceği seçime girmez. Bunlar Rusya'dan Belarus'a, İran'dan Macaristan'a her otokraside uygulanan taktikler. Erdoğan da onlardan öğreniyor, işe yaradığını gördükçe daha da tırmandırıyor. Diğer örnekleri izlerseniz burada durmayacağını da görebilirsiniz. Bu hızla giderse muhalif kanalların lisansını iptal etmekten ana muhalefet partisini yasaklamaya, en yakın rakibini tutuklatmaktan olağanüstü hal ilanına kadar gider. Otokrata öyle Anayasa Mahkemesi'ne giderek kınama mesajları yayınlayarak direnemezsiniz. Hukukun da siyasetin de ipleri elindedir. Otokratın anlayacağı tek dil kendi yönteminin dilidir. Yani halkın yetti artık demesi, üzerine yürümesidir. Korkacağı tek şey örgütlü muhalefettir. Geri adım atacağı tek yer zoru gördüğü yerdir. Bakın bugün ifadeye giden Ekrem İmamoğlu'nu belki de tutuklanmaktan koruyan şey suçlamaların dayanıksız oluşu filan değil, Çağlayan'daki toplu gövde gösterisiydi. C H P milletvekillerinin ve toplanan kitlenin polisin üzerine kararlı yürüyüşü barikatı yıkıp attı. Toplu ve kararlı tepki halka cesaret verirken otokratı geriletir. Muhalefet yan yana durdukça cesaretlenecek, cesaretlendikçe zulmü geriletecektir.